His arsehole for the feds like that. Ah, fuck it. Great work, lads.
B tuşuyla.
Onu ayarlayabiliyorsun ya.
Ama ilk başta B tuşunu gösteriyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Bakar mısınız? Ah hadi bismillah, zaten söylemezler ya. Neyse. on beş dakika gidiyor. Hadi, hadi bir şey daha açalım.
Bence şey aç. E, Hoxton Revenge. Hani iki bölümlük var ya.
Breakout.
Birincisine Aa, aynen. Host ya onların ikisi şey ya.
Hadi bakalım bir options'a girelim. Controls diyelim.
Flight'ın hemen ismini.
Yap edit case diyelim. Sesim geliyor mu?
Evet.
Lütfen.
Geliyor.
Ha, tamam. Arkadaşlar videodayım. Yani haberiniz olsun, ne küfür müfür bir şey kullanmazsanız sevinirim.
YouTube'da video kanalım mı var?
Evet evet. Bari arkadaşlara diyelim şimdi değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar diyelim arkadaşlar. <laughs> Ne kadar güzel dedim ya. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ee, taramalı silah. Arkadaşlar e, kapı açacağız ya işte bariyerleri indirmek için. Siz onu bana bırakın. Bir dakika şimdi arkadaşlar. Şunu şunu yapalım. Şu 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 şu. Hector Mector şeymiş. Beyler e, sondaki kapıları bana bırakın. Testleri aldım.
I recognize the two of you, but where's my old fucking mask?
Hadi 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 gidelim.
Önden beni gönderebilirsiniz.
Yes, sir. Come on. Don't know what they was thinking, but we're making a detour.
Hadi arkadaşlar. Şimdi video şöyle bir, dediğim gibi öylesine dış başka oyuncularla oynayacağım. Tabii ikinci bölüm haydi haydi.
Şimdi burada kapı çekeceğiz. Arabayı çekeceğiz. İlginç. Şimdi dayanma günü birazcık zorlar. Zorlar. O kadar yani. Bu ne? Ya şaşır. <laughs> Aa bu ne?
I know I was betrayed.
Kimseyi göremiyorum orayı. Derken. Şimdi gel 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 gel. Dur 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 dur.
What the hell? A little help?
Yaptım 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 yaptım. Devam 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 devam.
Arkaya ben bakarım.
Tamam ön e, arabaları falan kaldırmak bende.
Okay, okay, I'm on it.
Şimdi Falogini. Aa burada bir uçağımız var. Şimdi burada hafiften böyle küçük bir uçağım bir şey yok. Burası değilse düz gideceğiz.
Çok uzaklaşmayalım.
Ben niye bu kadar ilerledim? Yakışmaz ya. Saçmalığa gelebilir misin ya? Allah akıl fikir versin dedim. Hoxton Breakout, Pro Job, Artta.
With the D A has paid
Üf, ne yapsak ne yapsak? In game Overkill artı bir falan. Katılalım. yirmi dakika yol açtı video. Değil mi? C S G O rekabetçi çekeceğim sonra tabii bundan sonra. Birazcık Payday takılalım. Sonra işte birazcık kafama göre.
Bunun yerine de şunu falan alalım. Şunu alalım. Hi guys. Belki Türk mü yoktur diye de. Bunlar ne alaka? Biraz böyle bilmediğim için kusura bakmayın da. Oha yalnız resmen asıl bu hırsızlık yani. Bin ne? Oha! Parayı gördünüz mü yalnız? İmkanı yok. Oha! Met işine falan gireyim. Bu ne abi? Çok iyi para var yani. Guys, I am on video, please say hello or text please. Bilmiyorum yani. Bunlar selamlar. Abi overkill bu.
Convoy has stopped. Move towards the bus.
Kill the Reds. Oh buldozerler, buldozerler. Yat yere, yat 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 yat. Yat yere.
They hear the cop radio.
Bu ne lan?
Officers are on the way. They arrive in thirty seconds. Cops Be careful.
They are arriving. Oha! Oğlum bu nasıl bir şey lan? Çok kısa. Bunlar herhalde biliyor, bayağı iyi biliyor yalnız. Geliyorum ağalar. Bitti mi? Contract pay yüz elli bin. Backload items on bin dolar. on milyon. bir milyon.
The senior family of the Mendoza has sworn
Oha!
that you have now made an important future in the U S A.
Çok iyi geldi yalnız.
Muchas gracias, muchachos.
Crave Alive bonus. Boost.
You are exceptionally gifted.
Oha! Çok çok iyi geldi. Vallahi helal olsunlar. Hiç aklıma gelmezdi bu kadar. Oha! Arkadaşlar hızlı para kasımı buymuş. Bu arkadaşlar. Bu resmen beni şaşırttı açıkçası. Ah be! Maske gelsin hadi ya. Maske istiyorum. Bana gelene bak. Maske istiyorum ya. Oha yalnız bunların bayağı seviyesi falan yüksek. Yani bir aynen şu ikisini mi tek yüksek ya? Şu en yüksek bu mu? Bilmiyorum ki. Herhalde en yüksek bu. Connection. Host being lost. Host being lost. Çok iyi. O zaman arkadaşlar ne diyeyim? Bugünlük de videomuzun sonuna gelelim. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Ee, daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, beni dediğim gibi Steam'den herhangi bir sosyal ağdan ekleyebilirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.